Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili önemli fiyat tahminlerini sizlerle birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Grafik analizini yapmaya çalışacağız. Bunun yanı sıra Amerika tarafından da bazı haberler gelmeye başladı. SEC Başkanı Gary Gensler'ın istifası durumunda yerine geçecek adaylar piyasada dönmeye başladı. Birlikte bu isimleri de değerlendirmeye çalışacağız. İlk olarak piyasadaki son durumlara bir bakalım isterseniz. XRP tarafında %2.59'luk bir fiyat artışı söz konusu. Tabii Bitcoin'de de yeni zirve noktasını keşfettik arkadaşlar. Bitcoin rekor kırmaya devam ediyor. Şu anda 94.300 dolar seviyelerinde %2.89'luk bir artış var. Fakat ATH noktasına baktığımızda ortalama 94.450 seviyelerine ulaştığını gördük geçtiğimiz dakikalar itibariyle. XRP tarafında da bir yükseliş ivmesi var ama şu an itibariyle altcoin'lerde tamamen bir atağa çıktık, rally başladı diyemiyoruz. Çünkü kral şu anda önden gidiyor. Kral biraz daha yavaşladığı, biraz daha sakinleştiği senaryoda, Ethereum'un biraz daha güçlendiği senaryoda altcoin'lerde tekrardan bir hareketlilik başlayabileceğini düşünüyorum. Onun dışında şöyle genel kripto piyasasına da baktığımızda CoinEx borsasında listelenmiş 1250 adet kripto paranın 927 tanesinin fiyatı düşmüş, 318 tanesinin fiyatı artmış durumda. Zaten buradan da tabloyu çıkarabiliyoruz. Bitcoin evet yükseliyor ama Bitcoin ile birlikte altcoin'lerin hepsi yükselemeyebiliyor. Bu nedenle şu anda da piyasada böyle bir durum mevcut. Onun dışında korku açgözlülük endeksi 84 puan seviyelerine yükseldi. Bir önceki videomuzda 83 seviyelerindeydik. Burada bir artış var. Onun dışında hacimde de yine bugün itibariyle baktığımızda en azından bir artış mevcut. Geçtiğimiz saatlere kıyasla bir artış mevcut ama son 24 saatlik periyotta %3.60'lık bir kayıp var. Market cap'te de %1.60'lık bir yükseliş görüyoruz. 3.13 trilyon dolar seviyelerinde. XRP'den devam edecek olursak XRP'de son 24 saatte hacim %8.56 düşmüş durumda. 6.29 milyar dolar son 24 saatteki hacim ama baktığımızda geçtiğimiz dakikalar itibariyle hacmin arttığını görüyoruz. Özellikle sabah saatlerinden itibaren 5.8 civarında olan hacim şu an itibariyle 6.29'lara yükselmiş durumda. Bu da tabii ki XRP olan para akışının arttığı anlamına geliyor. Bizim için pozitif bir gösterge. Şimdi XRP'den devam edecek olursak XRP ile ilgili önemli bir fiyat analizi var. CryptoNews.com'un haberi XRP grafiğinde %500 fiyat artışı sinyali denmiş. XRP fiyatı son 24 saatte %8 artışla 1.14 doları görürken kripto piyasası ise bugün %2 değer kaybetti. Bir haftada %95 değer kazanan XRP ilk 100 coin arasında geçen hafta en iyi performans gösterenlerden biri oldu ve 2 haftada %124 değerlendi. Öte yandan göreceli güç endeksinin ivme kazandığı sırada coin'in fiyatının düşmesiyle son 24 saat içinde grafikte pozitif bir ayrışma oldu. Kripto para piyasasının temel olarak güçlü bir pozisyonda olduğu göz önüne alınırsa böyle bir göstergenin XRP fiyatı için büyük bir kırılmanın işareti olması mümkün.
XRP'nin gizli grafik formasyonu %500 yükseliş potansiyeline işaret ediyor. Peki ne zaman denmiş? XRP'nin grafiğine bakıldığında dün gece RSI'nin 45 seviyesinden yükselmeye başladığı sırada 1.04 dolar ile 24 saatin en düşük seviyesini gördüğünü gözlemliyoruz. RSI hafta sonuna doğru görülen kar alımlarının ardından XRP'nin hızlı bir şekilde yeniden güçlendiğine ve bu hafta büyük bir artış yaşayabileceğine işaret ediyor. Ayrıca 30 günlük hareketli ortalamanın 200 günlük hareketli ortalamanın çok üzerinde olması da coin'in büyüme aşamasında olduğunun bariz sinyallerinden biri olarak kabul ediliyor. XRP'nin çok uzun bir süredir değerinin altında olduğu, piyasanın Donald Trump'ın seçim zaferi sonrasında başlattığı yükselişi sürdürdüğü göz önüne alındığında böyle bir yükselişin neredeyse kaçınılmaz olduğu söylenebilir. Öte yandan Ripple CEO'su Brad Garlinghouse'un Donald Trump ile görüştüğü yönündeki söylentilerde XRP fiyatının yükselişinde etkili oldu. Bu doğruysa Ripple'ın sınır ötesi ödeme işlemleri ve CBDC'ler konusunda önemli kurumlarla, belki de Fed ile işbirliği yapmaya hazırlandığının bir işareti olabilir. Garlinghouse'un Trump ile görüşmesi doğrudan bir ortaklık ya da anlaşma ile ilgili olmasa da yeni Trump yönetiminin Ripple'a büyük fayda sağlama ihtimali var. Örneğin Trump başkanlık koltuğuna geçtiğinde ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun başkanının değişme ihtimali var. Trump seçim kampanyası sırasında yaptığı açıklamalarda başkanlığının ilk gününde SEC Başkanı Gary Gensler'ı görevden alacağını söylemişti. Buna karşılık kurumun başkanının değişmesi halinde SEC'nin Ripple davasındaki itirazında bir değişiklik olabilir. Burada da tweetleri görüyorsunuz yine bu konularla alakalı. Böylece Ripple işlerini rahatça büyütebilirken yatırımcılar da XRP'ye daha fazla yatırım yapabilir. Bu durumda XRP 2025'in ortalarına kadar 3.40 dolarlık tüm zamanların en yüksek seviyesini aşabilir ve yıl sonuna kadar 2 dolara ulaşabilir denmiş. XRP ile ilgili zaten beklentilerimizi seçim öncesinde de bahsediyorduk. İki tarafta Ripple tarafı için pozitifti. Çünkü Donald Trump'ın kazanması durumunda burada Gary Gensler'ın kovulacağı söylemleri vardı. Aynı zamanda Chris Larsen ve Brad Garlinghouse'un yine açık açık Kamala Harris'i desteklediği açıklamaları da görmüştük veya açık mektup yazdıklarını da görmüştük. Bu nedenle iki tarafta Ripple tarafı için pozitif olacaktı ve şu anda Donald Trump'ın kazandığı senaryoyu yaşadığımız için kripto sektörü adına önemli bir adım olacak bence Gary Gensler'ın kovulacak olması veya görevden alınacak olması. Şimdi bununla birlikte bazı isimler de yine ortalıkta dönmeye başladı. Bunlardan ilki Trump'ın SEC başkanı olarak Teresa Goody Gullion'ı düşündüğü bildiriliyor denmiş. Teresa Goody Gullion şu anda önemli isimlerden bir tanesi, ortaya atılan isimlerden bir tanesi ve gelmesi durumunda da aslında piyasanın beklentisi iyi yönde etkileyebileceği şeklinde.
Şöyle haberi biraz okuyalım. Borsagündem.com'un haberi. Trump'ın SEC başkanı olarak kripto hukukçusu Teresa Goody Gullion'ı düşündüğü bildiriliyor denmiş. Eski bir SEC avukatı ve şu anda blockchain şirketlerini temsil eden Goody Gullion bir token projesi kurucusuna göre anında değişim yaratabilecek bir isim denmiş. Trump'ın geçiş ekibi Baker Hostetler hukuk firmasının ortağı ve blockchain ekibinin eş lideri olan Teresa Goody Gullion, SEC başkanı olmak için değerlendirilen birkaç aday arasında düşünüyor diye belirtti sektör kaynakları. Goody Gullion hem SEC'de görev almış hem de blockchain şirketleri ve geleneksel işletmeler adına SEC'ye karşı mücadele etmiş deneyimli bir menkul kıymetler avukatı. Kaynaklara göre Trump, SEC'yi hafif düzenlemelerle köklü bir şekilde yeniden yapılandıracak kripto dostu bir bürokrasi dışı aday arıyor denmiş. Devamına da dileyen arkadaşlar bakabilir ama kısaca özet geçecek olursak bu aday kripto destekçisi ve SEC'ye karşı da aslında direnç gösteren isimlerden bir tanesi. Diğer adaylara bakalım. Willkie Farr, Gallagher LLP ortağı Robert Stebbins, Paul Hastings ortağı Brett Bondi, eski SEC komisyon üyesi Paul Atkins, Robinhood hukuk başkanı Dan Gallagher ve eski geçici para birimi denetleyicisi Brian Brooks bulunuyormuş. Yani isimler böyle tabii ki bu isim değişene kadar, yani şu anki isim Gary Gensler değişene kadar bu tip başkan adaylarını elbette fazlasıyla göreceğiz. Şu an için iddia edilenler bu yönde ama birinci sırada şu anda aday olarak gözüken Teresa Goody Gullion. Bakalım nasıl olacak, neler olacak birlikte göreceğiz. Ne olursa olsun umarız kripto sektörü için başarılı bir başkan olur, iyi bir başkan olur ve önümüzdeki sektörde çok daha iyi bir periyot görürüz hem kriptolar hem de XRP adına. Son olarak grafiklerimize geçelim. Bitcoin'den başlayalım ve sonrasında XRP ile devam edip videomuzu tamamlayalım. Bitcoin tarafına biliyorsunuz beklentimiz şu an itibariyle 94.500 ile 95.000 aralığı bir direnç olacağı yönünde. Önceki videolarımızda bahsetmiştik. Bu kanalın takip edilmesi durumunda Bitcoin adına beklentimiz böyleydi. Özellikle bu kırmızı aralığın aşılması durumunda ilk hedef 94.500 ile 95.000 aralığıydı. Şu anda 94.500 seviyesindeyiz. Bu bölgenin üzerinde kapanışlar yapabilirsek bence nihai hedef noktası artık 98, 99 ve 100.000 dolar bölgeleri olabilir Bitcoin tarafında. Destek olaraksa şu anda 93.400 önemli bir destek konumuna geldi. Eski direnç noktası, eski ATH noktaları burada direnç destek olarak çalışabilir. Destek olarak genelde çalışır ve şu anda da bu bölge bizim için önemli bir destek konumuna geldi. Biraz daha aşağısında belki 92.600 bölgesi yine önemli bir destek noktası olabilir. Biraz daha aşağılarda 90.000 ve 87.000 bölgeleri önemli destek noktalarımız. Tabii Bitcoin yükselirken Dominansta tırmanmaya devam ediyor. %60.79 bölgesine ulaştı. Dün %59.56 seviyelerindeydi. Şu anda %60.79 bölgesine tırmanmış durumda. Burada da sert bir yükseliş var. XRP'ye bakacak olursak XRP'de de dün Bitcoin'deki o volatil hareketler sonrasında altcoin'lerin pek çok geri çekilmeler yaşadığı için XRP'de bunlara ayak uydurdu. Ortalama 1.10 dolar bölgesi bizim için önemli bir seviyeydi ve hızlı bir şekilde yeniden bu bölgenin üzerine çıktığını görüyoruz ki günlüğe baktığımızda bu bölgenin güzel bir şekilde destek olarak çalıştığını da söyleyebiliriz. Burada artık XRP adına önemli hedef noktası bence ilk etapta 1.20 dolar bölgesi psikolojik bir direnç noktası olsa da nihai önemli direnç noktası diyebileceğimiz 1.28 bölgesi yer alıyor. Biraz daha yukarısında 1.40 dolar bölgesi ve bu bölgelerin de yukarısında artık 1.96'lar önemli direnç noktası diyebiliriz. Destek olarak 1.10 dolar bölgesi önemli bir destek noktası. Daha da aşağısına baktığımızda 1.05 bölgesi, 1.01 bölgesi önemli bir destek noktası. Belki biraz daha aşağısında işte 99.5'lara kadar bir destek noktası arayışı içerisinde olabilir olası geri çekilmelerde. Bu nedenle şu kırmızı bölgeye de düşüşün devam etmesi durumunda dikkat etmekte fayda var. Onun dışında şu anda XRP adına ve genel kripto piyasası adına söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.